Yüksek okullarda çocuklarını okutamadılar.
Mata dayı.
Ama şimdi okutuyoruz. One minute. Şimdi okutuyorlar. Kadınlar çok okutuyorlar şimdi üniversitelerde. Tekstilde çalışıyor bir tane bayan. Ben diyor iki tane çocuk okudum. La sen kim oldu üniversite çocuğu okutacak? Devlet işinde çalışan, kadrolu işte çalışanlar uşaklarını okutamadılar. Bizim köyde üç kimse okuttu. Daha bizim köyden kim okuttu? Bizim köyde üç kişi var. Şimdi doktor var, hakim var, hemşeri var. Neydi la o? Şey, avukat var. Vallahi var bak şimdi. Bu, bunlar oluyormuş arkadaşlar demek ki. Hepsi var bizim köyde. Asker var, jandarma var, astsubay var. Yok lan. Bizim köyde. Eskiden üç kimse ayak duruyordu böyle böyle. Saygı gösteriyor sana. Uşak okudu üniversitede de ya. Ya. Şimdi çoluk çocuk bütün uşaklar okuyorlar vallahi. One minute. One minute yayınlay bunları.
Helal sana Mata dayı.
Karıyı da mı kaybettik la? Ne la o? La o yana kişi la ya. Allah Allah. Bak ben Türk adını konuşuyorum. Diyor ki bir eseri de uşak okumamıştı. Çek çek çek. Eseri Bak bütün Türkiye'nin uşakları deli miydim ne? Traktörüyle uşak gider mi okula? Traktörüyle karda kışta. He? Şimdi ev yönden alıyorlar. Ev yönünü bırakıyorlar. Bir de eve çıkacağı kadar da gözetliyor şohura. Bir durum olacak mı bakay diye. Ondan sonra biri de çıkıyor diyor ki çekil. Ee, o zamanın şartları öyleymiş. Lan mübarek. Seni o zamanın şartlarından alıp bu zamanın şartlarını götüren birisi var. Bu zamanın şartlarını yaşıyorsun bak.
Yarım saat sonra gel.
E sen bundan için rahatsız oluyor. He? Varmışlar da gelinler de bebek arabaları. Nerede la onlar geçti ama ya. Almancıları yaz tatiline gelince yok engelli maşallah. O bebek arabalarını bizim gelinle, bizim gelinle, benim hanım, benim hanım neydi la o? O neye gitti ki? Ha. Bizim, bizim hanımla Almancılar tatile geliyorlardı Türkiye'ye, onlar da görüyorlardı bebek arabalarını. Böyle. Öküz treni bakar gibi baka kalıyorlardı bizim valla. Şimdi son model millet. La burası. Vallahi skotur, skotur, skotur mu diyorlar? Ne diyorlar onlara la? Böyle gidiyorlar. Ne? Ne diyorlar onlar yok bak. Skotur, skotur. La sordum demin elektrikli. Elektrikli. Sor. Protestoya gidiyor. Termik santral elektrik açılacakmış. Onun yürüyüşüne gidiyor. Soruyor adama. Baba bu neyle çalışıyor? Elektrik. Sen nereye gidiyor? Protestoya gidiyor elektriğe. Saat gelme gidiyor. La bu elektrikle çalışıyor ya. Yani ki protestoya gidiyor. He? Daha çok şeyler var denilecek one minute. Çok şeyler. Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Altı ay önce iki bin yirmi ikide hastanenin önünde ambulansı sordum. Bu millet bunları unuttu. Baba bu ambulans dedim kaç model? Dedi iki bin yirmi bir model. Baba bu kaç yaşında o zaman? Bir yaşında dedi. Sene iki bin, bak sene iki bin hastanenin önündeki ambulans otuz yaşındaydım vallahi. Burunlu dosttur, burunlu yüzlük dost, burunlu burunlu. Ankara'ya gideceği kadar üç kere istemediyordu. Şimdi bir yaşında ambulans. O zaman ta, o da varsa ta hastanenin önünde. Şimdi ambulans alıyor.